Ben Osman Gazi. Sevgili Osman Gazi izleyicileri, bir savaş düşünün, tüm teçhizatlı ve tüm donanımlı askerler. Peki ne düşünüyorsunuz? Vatanlarının işgal edilmesi ya da dünya savaşı, öyle değil mi? Hayır, karşılarında sadece emu kuşları. Kazanan kim oldu dersiniz değerli dostlarım? Tarihin en rezil savaşı olarak addedilen savaşa gelin başlayalım. Konumumuz Batı Avustralya'nın Şampiyon bölgesi. 1932 yıllarının sonlarına doğru Avustralya Senatosu'nun emriyle askerler silahlandı ve Şampiyon bölgesine konuşlandı. Peki bu emular nelerdir? Emular dünyadaki en yüksek ikinci kuş türüdür. Birincisi Afrika'daki deve kuşu ve boylarının 2 metre olmasıyla Avustralya kıtasının en büyük kuşudur. Avustralya 1. Dünya Savaşı öncesi tarım ülkesiydi. Askerler de savaşa gitmeden önce tarım işçisiydi. Ancak savaş bittikten sonra ülkelerine tekrardan geldiler. O zamanlar her bakıma zorda olan Avustralyalılar zaten ürettiği malı değeri kadar satamıyordu. Çiftçinin başında bu kadar bela varken bir de emular çıktı. Emular üreme mevsimi sonrası içerilere doğru göç ederler. Avustralyalı çiftçilerin de çiftlik hayvanları için temizlediği ve suladığı bu bölge emu kuşları için harika bir yerdi. Bu süre zarfında tam 20.000 tane emu kuşu tarım alanlarını ele geçirdi. Emuların çitlerde bıraktığı deliklerden tavşanların girmesini de eklersek çiftçiler çıldırdı ve durumu baş senatoya bildirdi. Avustralya Senatosu'nun da emrini alan iki tabur asker yola çıktı. Ama 1. Emu Savaşı'nda 2000 tane mermi atmalarına rağmen sadece 50 kuş vurabilmişlerdi. Bazı söylenenlere göre Emuların gözcüsü Siyah Emu resmen sürüyü organize ediyor ve askerler geldiğinde onları kaçırıyordu. İkinci Emu Savaşı'nda ise bu sefer 8-10 araç geldi. Emular çok hızlı koştuğu için yine onları vuramıyorlardı. Bu sefer tank getirmeyi planladılar. Onlarca top mermisi ve 9000'e yakın tüfek mermisi atmalarına rağmen 900 tane emu kuşu vurabilmişlerdi. Askerler savaşı bırakıp geri döndü. Ama daha 19.000 tane emu kuşu tarlalarda fink atıyordu. Ve resmi olarak maçın kazananı emu kuşları olmuştu.
Sevgili Osman Gazi izleyicileri, videoyu beğenip böyle videoların devamını dilerseniz kanala abone olabilir ve video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Ben Osman Gazi.